Amerika'da ise dünya evine girenler dublörler olunca ikili nikah masasına alevli bir giriş yaptı. İşte unutulmaz o anlar.
Birbirlerini çok sevdiler, dünya evine yanarak girdiler. İlginç düğünün adresi Amerika. Oyuncu Amber Michelle ve Gabriel Jessop'ın aralarındaki aşk sette başlamıştı. Çift kısa süre sonra evlenmeye karar verdi. Gelin ve damat düğüne dillere destan olacak bir giriş yapmak istedi. Hazırlık yapıldı, güvenlik önlemleri alındı ve çakmak ateşlenince ikili alevler içinde kaldı. Gelin ve damat yanarak koştu, çekim tamamlanınca görevliler alevleri söndürdü. Geriye ise uzun süre unutulmayacak görüntüler kaldı.